Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Uşak'ta devam ediyor. Şimdi de hazır butik hizmet veren Sema Hazır Duvak'tayız. Yanımızda da firmamızın ortaklarından iki kardeş Sayın Sema Hanım ve Sevil Merdan Hanım'ı Efendi ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bizler de çok çok iyiyiz. Şimdi tabii ki yaptığımız çalışmalar var. Tasarım hizmetimiz, bu anlamda daha birçok konu var. Onları birazdan alacağız sizden ama öncelikle firmamız nasıl oluştu, nasıl gelişti, hikaye nerede başladı diyelim.
Tabii ki.
Programımıza da başlayalım. Sema Hanım buyurun.
Tabii ki. Firmamız 2022 yılında Şubat ayında faaliyete girdi. Firmamızın ana temel ürünleri çıkarmamızdaki ana temel sebep kadınların daha rahat özel günlerine hazırlanabilmesi için onlara destek sağlamak.
Hı hı.
Ürünlerimiz tamamen kullanıma çok rahat uyumlu olduğu için kadınları rahat bir şekilde özel günlerini hazırlamayı hedefledik.
Hı hı.
O şekilde firmamızı oluşturduk.
Çok güzel. Tabii burada aslında onların sırtından da büyük bir yük almak. Çünkü o en güzel anları, o anlarını da en rahat ve sorunsuz geçirebilmeleri adına onlara destek oluyoruz diyebiliriz.
Tabii ki. Evet, kesinlikle.
Evet.
Bu anlamda da tamamen kişiye özel butik hizmet veriyoruz, değil mi?
Evet. Evet.
Biraz onlardan bahsedelim, tasarımlarımızdan bahsedelim.
Yani her kişiye, her bayanın yüz tipine uygun. Çünkü kullandığımız kumaşlar 3 tipi kumaş tipidir. Saten kumaş, simli esnek kumaş, esnek tül kumaştır. Esnek seçmemizin sebebi esnek olması ve yüze oturmasıdır. O şekilde tasarımlarımızı top şeklinde alıyoruz, kesime veriyoruz.
Hı hı.
Kestikten sonra tasarıma veriyoruz ve tamamen makine dikimdir. Kesinlikle kılçık kullanılmamaktadır. Ve çalışan kadınlar özellikle bunun için daha çok talebimiz vardır.
Evet.
Kolaylık açısından.
Geleceğiniz adres neresi? Tabii ki Sema Hazır Duvak.
Sema Hazır Duvak.
Herkesi bekliyoruz diyoruz, değil mi?
Evet.
Evet, hep herkesi bekliyoruz. Hem Uşak içerisinde hizmet vermekteyiz, hem internet üzerinden hizmet vermekteyiz. Bütün Türkiye'yi sayfamıza bekliyoruz. İyi günler.
Çok teşekkür ediyoruz biz de size, sağ olun.
<laughs> Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, programımız hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.